Düğün nasıl oldu?
Çok şükür. Düğünümüz köy düğünü. Cumartesi pazar olur olmuştu o zaman. Cumartesi günü kına gecesi, eee, pazar günü de orkestralar yeni başlamıştı.
Hı hı. Biraz ayrıntı, e, kına gecesinde neler yaptınız?
Kına gecesinde org dediğimiz, eee, müzik aletiyle gelirler.
Hı hı.
Eee, eğlence olur. Oğlan evi gelir, kınamızı yakar, gelin kızın kınası.
Hı hı.
Ondan sonra gider, aynı köyde olduğumuz için onlar kendi evinde oğlanın kınasını yakarlar. Kız evi kız evinde eğlenir, oğlan evi oğlan evinde eğlenir. Eee, balomuzda orkestralar yeni başlamıştı o zaman. Eee, sağ olsun eşim orkestramızı tuttu. Kameramızı, fotoğrafımızı ah, sağ olsun, Allah razı olsun.
Hiçbir masraftan kaçınmamış.
Zor yanı olmadı mı her şey dört dörtlüktü evlendiğimizde. Beş yıl her şey güzel gitti. Ama ondan sonra bir bocalama devri yaşadık. Arılarımız çalındı. Sıfırladık. Beraberce göğüsledik hayatı, bugünlere geldik. Bin kere.
Ama hayata küsmediniz değil mi? Her şey bitti demediniz.
Hayır, hayır, hayır. Ne o <laughs> Evet.
Çayı demlediniz, bir daha başladınız. <laughs>
Ne o ailesine sırtını dayadı, ne ben dayadım. Beraberce göğüsledik.
Çerkezoğlu Halil amcam.
Buyurun.
Şimdi az önce yengem dedi bir ara sıkıntıya girmişsiniz.
Evet.
Nasıl toparladınız? O dönem biraz anlatır mısınız?
Vallahi mücadele özümde var benim.
Hı hı.
Hiç geri adım atmadım yaşamda. Çalıştık, çalıştık, çalıştık.
Heh.
Çalışarak.
Yaşama hiçbir zaman için tersinden bakmadık amcam.
Değil mi?
Karamsar bakmadık hayatımıza hiç.
Hiçbir zaman için karamsar olmadık. Evimize ekmek getirdik. Karnımızı doyurduk.